Bilim, insanlığın doğayı anlama çabasının en önemli araçlarından biridir. Hücrenin yapısı ve işlevleri hakkındaki bilgilerimiz, yüzyıllar boyunca bilimsel ve teknolojik gelişmelerle evrim geçirmiştir. Bu videoda, hücrenin tarihsel gelişiminden başlayarak, hücre doku organ sistem ilişkisine kadar uzanan bir yolculuğa çıkacağız. on yedinci yüzyılda Robert Hooke, bir mantar dilimini mikroskop altında incelediğinde, gördüğü küçük bölmelere hücre adını verdi. Bu basit gözlem, hücre biyolojisinin temellerini atmıştır. Yıllar geçtikçe, mikroskoplar daha da gelişti ve hücrelerin iç yapısı hakkında daha ayrıntılı bilgiler elde edilmeye başlandı. Mikroskop teknolojisindeki gelişmeler, hücrelerin içindeki organelleri keşfetmemizi sağladı. Çekirdek, mitokondri, ribozom gibi yapılar bu sayede tanımlandı. Geçmişten günümüze, hücre teorisi sürekli olarak gelişti ve değişti. Bilimsel bilgilerin kesin olmayıp değişebileceği ve gelişebileceği vurgulanır. Bilim dünyasında büyük bir devrim yarattı ve hücre biyolojisinin temelini oluşturdu. Teknolojik ilerlemeler sayesinde hücre içi yapıların daha detaylı incelenmesi mümkün oldu. Bu sayede hücrelerin nasıl çalıştığına dair bilgi birikimimiz sürekli olarak artıyor. Bir hücre, tek başına yaşamın temel birimi olabilir, ancak daha karmaşık canlılarda, hücreler bir araya gelerek dokuları oluşturur. Bu dokular, belirli işlevleri yerine getiren organları meydana getirir. Örneğin, kalp, kas dokusu ve bağ dokusundan oluşur ve kanı vücuda pompalayarak dolaşım sisteminin merkezinde yer alır. Organlar ise bir araya gelerek sistemleri oluşturur. Örneğin, sindirim sistemi, yiyeceklerin sindirilmesi ve besinlerin vücuda alınması için birçok organın işbirliğini gerektirir. Hücre doku organ sistem kavramlarının tanımlarına ve aralarındaki ilişkilere değinilir. Her sistem, vücudun genel işleyişi için hayati öneme sahiptir ve bu sistemlerin uyumlu çalışması, sağlıklı bir organizmanın devamlılığını sağlar. Bilimsel bilgi, sürekli gelişen ve değişen bir alandır. Hücrelerin yapısı ve işlevleri hakkındaki anlayışımız, bilim insanlarının yüzlerce yıllık çabalarıyla bugün bulunduğumuz noktaya geldi. Ancak, bilmeliyiz ki bilimsel bilgiler kesin değildir ve her zaman yeni keşiflerle değişebilir. Hücreler, dokular, organlar, sistemler ve sonunda tüm organizma, bu bilimsel yolculuğun en temel yapı taşlarıdır. Bu temel bilgileri öğrenmek, biyolojinin ve hayatın sırlarını çözmek için atılmış önemli bir adımdır.